Ay kapağı açık unutmuşum ya. Neyse, herkese merhaba. Ne yazmışlar? Bu vlogda biz birkaç günlüğüne Tan'ın evine Çeşme'ye gidiyoruz. Bir rahat edemedim ya. Bileniniz biliyordur. Ben vloglarda işte şuradan kalktık, şuraya oturduk, saat 7, şu an uyandık, şu an şöyle yaptık, bu an böyle yaptık. Yani her şeyi böyle açıklamayı sevmiyorum. O yüzden zırt pırt geçen bir video olabilir. Dedim bir de bir şey daha diyecektim, unuttum. Susadım bir dakika. Şey diyecektim. Çoğunlukla evde PlayStation oynayıp yemek yedik. Ama bunun haricinde dışarı çıktığımız zamanları olabildiğince çekmeye çalıştım. Ama daha çok evdeydik. Ama ben yine de dışarıdayken olabildiğince her şeyi çektim. İyi seyirler. Goodbye my lover. Misafir geldi. Uçtu mu? Kara Fatma. Alaçatı'dan canlı yayın. Alaçatı'ya geldik. Burada bir gece kalacağız. Sonra Tanlar'da kalacağız. Tanlar'da kaç gün kalacağız? Cuma.
Pazartesiye kadar.
Pazartesiye kadar Tanlar'da kalacağız. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Tanlar'ın evine geldik. Yatağımız şöyle. Burada ben. Birazdan hep birlikte Tan'ın ailesiyle birlikte balık yiyeceğiz. İrem yolda gelirken bana dedi ki Netflix'ten dizi kaydet izleyelim.
Ben de diyorum kimle konuşuyor?
<laughs>
Bir de İrem diye bahsediyorsun ya, bana mı diyor diyorum.
Neyse. Ne diyorum ya, Netflix'ten dizi kaydet, yolda giderken izleyelim. Ben de kaydedemedim. Ama çok güzel bir film buldum, tamam mı? Şimdi İrem'e bunu göstermek istiyorum. Ama televizyonu açamadık, beceremedim.
Vurdu.
<laughs> Ay
Görüyoruz. Güzel maske hiç komik değil aksine.
hiç komik değil eski. Ama kalbini kıralım mı belki?
Komik ya, güzel diyelim bence.
Evet, güzel mi? Ay evet arkadaşız, tamam.
Arkadaş olduğumuzu sanıyordum. Masken güzelmiş. Güzel.
Bence bizim manitamız olacak o yüzden.
Adamın orada olduğunu nereden öğrendi?
Çok sardım. İçeceğim. Şu sütlaç ne güzel. Oo. Güzelmiş.
Belki atmaz bu akşam.
<laughs> Acılara yürüyor, korkmuyor. Vlogu telefonla çekeceğim.
O kadar diyorsun yani.
Denizin oraya geldik.
Ama geçen öyle...
Birazdan Meriç diye bir... Ben de böyle yumurta gibi oturuyorum. Ama hiç şikayetçi değilim yani. Kitabım var yanımda.
Sen bana verdin ama 8'i.
Düzgün konuşalım ya. <laughs> Ama tam sadece memelerin çıkıyor şu an.
1790.
Ben çocukluğumda hep çıkıyordum.
Ben bu efsaneye pek inanamadım yalnız.
Deniz sen de bir çıksana ya.
Harbi çıkayım mı?
Çıkabilirsin, herkes çıkıyor.
Çıkamam ki, beceremem. Benim öyle atletik skill'lerim yok.
Baran çıkacaksın mı?
Hoppa. Aç gel. Uuu. <laughs> Abi salaklar.
Hayali gider geliriz.
Güzel mi?
Önemli bir konuda bana yazmıştı. Hadi abi Baran.
Telif girecek kardeşim.
Bunu derine atalım ya.
Telif.
Nasıl?
Dost kazanı oynuyoruz.
Ne kazı oynayalım?
Hı?
Neyse boş ver.
Ha? Burada oyunu biliyor musunuz bilmiyorum ama Dost Kazığı diye bir tane kart oyunu var, tamam mı? Oyunu tam anlatmayacağım çünkü hem oyunu anlatmakta berbatım hem de çok uzatmak istemiyorum diyeceğimi. Amaç diğer oynayıcılara kart sokmak. Çok iyi anlattım değil mi? Oyunun sonunda en çok kart sokulan kaybediyor. En az kart sokulan kazanıyor. Puan tablosu ona göre yapılıyor, tamam mı? Puan tablosunda da o sırada ikinci İrem'de ve aynı zamanda İrem o sırada tuvalete gitmişti. Biz de dedik ki İrem tuvaletteyken İrem'e full kart sokalım. Olay bu. Şurada dur.
Konuştunuz mu aranızda?
Hayır ya.
Mı?
Genel durum puan tablosuna göre bu en mantıklı olan bu.
Hayır.
Koluma bira geldi.
Yok, anlaşmışsınız. Ağzını.
Ay sakinim çabuk.
Alka. Çok komik. Bayağı güldüm yani.
Onun ilacı bende.
10 lan 3 10 3 10 az 3 10.
Sıra bende değil mi kart çekmesi?
Kartı sen çektin.
Evet.
Ben de sıradan sonra değiştirip ona koyamazsın yani.
Hayır eli
Barın önünde açık kaldı ha.
kapandı.
Oğlum.
Salak mısınız ya?
İrem sen
Ya nefret ediyorum sizden.
Meriç yeter daha.
Onu da koy. Bir tuvalete gittim diye bana birlikleniyorsunuz gerçekten. Böyle bir
Ne?
10, 20,
kalleşlik olur mu ya?
7.
Ben
57.
Sonuncu musun?
Yok yok.
58 benim.
Kim aldı?
7 ben.
Kadınların arkasında duruyorum diye.
Ha, ben mi aldım?
Yaz abi puanları yaz ya. Kurallı olsun ama.
Yeah.
Kural.
Senin kaç? Oh oh çok güzel.
Şey at şey at.
Biz kadın dayanışmasındayız şu an üçümüz. Ağzına sıçacağım birazdan, bekle.
Geliyor bam geliyor.
Hayır.
Yazıklar olsun, yazıklar olsun.
İremcim nasılsınız ya?
Biliyor musunuz siz?
İyi, siz nasılsınız ya?
Yok bir yaramazlık inşallah yani.
Ay, yalnız ola da bilir ya.
Yeter ki alın yazımız temiz. Sana dedim ki evinizde börülce var mı dedim. <laughs> E gidip bana börülce getir. <laughs> Ne? Ne?
Limonla tuzu yerindedir bu arada.
Limon. Yüreğinden yaralı. Çok yaşa. Uf, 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 uf. Temiz. Temiz. Deniz zaten.
Düştü mü?
Uçtu mu?
Uçtu mu?
Uçtu mu? Kara Fatma uçmaz ama.
Uçma bilmiyorlar ki onlar.
Ay çamur.
Günaydın arkadaşlar. Odayı ne kadar çabuk dağıttığımıza bakar mısınız? Uy. Influencercılık yapayım mı? Bir dakika. Filler Instinct. NYX'inmiş. Ablamdan çaldım. Acaba şapka taksam mı diyeceğim de ne gerek var? Ama bir süre sonra şapka benim kafamı ağrıtıyor. Hoppa, şapkam da bir cix ha. Derse bir gün hoş geldiniz. Dur bakayım diğer karakterlerimize.
Ben de bak. Ama bak da makyaj ben.
Oo, Meriç tam soyunurken yakaladım.
İstanbul.
Yakınlaştırıyorum.
İstanbul'da yaşıyorsunuz, çok güzel. Tamam Baran Bey. Şimdi biraz daha hızlı olursak daha çok sevinirim. Size de tabii eğer uygunsa.
Tamam. Uygun.
Süreklilik kazandıralım.
Uygun, tamam. Sevdiğiniz bir kadın var mıdır acaba?
Vardır.
İsmi?
Ünlü olarak.
İleride ne olmak istiyorsunuz?
Adam olmak.
Sinek ağzıma giriyordu, gördün mü?
Ay sen ya protein.
Zor çıktın ya.
Protein bol bol.
Karşında şimdi 4 tane yol var.
Var.
<laughs>
Var.
Neyse ya, tamam.
Bir tane daha oyun var. Bir sürü şey soruyorsun.
Ha.
Sadece muz demek zorundasın ve gülemezsin.
Hadi oynayalım.
Ama nasıl? <laughs>
Muz.
İsminiz?
Muz.
<laughs> Hazır mısınız yarışmamıza?
Muz. <laughs> Bir toparla.
<laughs> İsminiz?
Muz.
Soy isminiz?
Muz. Meriç mi? Hangi bölüm?
Muz.
Ne olacağım?
Muz.
<laughs>
Şey çıkışı yapsana ya. Sugar Daddy çıkışı yapsana. Uuu. Baran şu an gibi duruyor.
Biliyor muyuz şu anda?
Ay tipime bak. Aa o kadar da kötü değilmiş.
Bir bakalım ne olacak.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Niye sen zoru mu seviyorsun?
Evet zoru seviyorum. Merdivenlere bakın be. Abi çok... Bundan bir tane daha mı?
Ya.
Geldik gibi gözükmüyor. Arkadaşlar Bozo diye bir köpek var. Onu görmeyi ümit ediyorum. Ölüyorum. Oy oy oy.
Bunların mı? Hepsi.
Bize gelecek olanları getirecek mi?
Ay ne oldu? İrem'le San Sebastian yapıyoruz ya. Bak bu labneyi alıyorsun böyle. Laps. Şimdi İrem bize 4 tane yumurta kıracak. Nasıl yumurta?
<laughs> Keşke kamerada çıksa.
Oha keşke.
Bir dakika.
Cornflakes'li tavuk var. Uf.
Onlar Bravo.
Bunlar biraz büyük ya.
Bunlar bu çift sarılı bence ya. Bence kesinlikle çift sarılı bu.
Bak.
Çift sarılı keyfi ya.
Çift sarılı mı?
Baksana çift yani.
Hayatımda hiç çift sarılı yumurta görmedim.
Ben de dün kahvaltıda şaşırmıştım.
Abi daha uzun kısa bir yol yok mu ya?
Aptal.
Ne?
Tatlı kaşığıyla mı döküyorsun?
Ne bileyim ben ya.
Direkt eline alıp döksene. Mal.
Ne bileyim ben dökerim falan diye yani. Kim de bana mal.
Tamam bana bırak, bana bırak, bana bırak.
Bana mal diyeni bir gör.
Bana bırak, dökülürse sen temizleyeceksin. Dökülürse kesinlikle sen temizleyeceksin.
Bu tuz değil değil mi?
Şeker.
İrem Hanım.
Vanilin...
Aa elime ne oldu? Elimi nereye kestin lan? Böyle ters yapıyorsun bence.
Bence de.
Tamam sen o sırada onu karıştır.
Tamam.
Hatta sen o sırada bunu temizle.
Ama bu yanlış şey. <laughs> Yarım saattir tanın çekilip şey yapmasını bekliyorum.
<laughs> Dur.
Tam bir şöyle geriye doğru poponu atsana. Yani.
Ya şu denize atarız, boş ver, biz seviyorum.
Ya doğru yere koydum be. Al karıştı.
Bu nasıl?
Ah.
Pardon.
Ah kendi kafama vurdum ha. Bir yere de suçunu göstermiyor.
Bu biraz soğuk ya. <laughs>
Bu kadar ne yapayım? Devamını istiyor musun?
Yok ya.
Ya.
Çek şimdi.
Ya geçmiş olsun, bu kırıldı.
Bak bak bak.
Değil mi?
Dök dök dök.
Böyle dökülür mü?
Dökülür canım, niye olmasın?
Of.
Lan yavaştan tavuğa bakalım da.
Kurabiye var ya. Ha?
Uf uf uf. Tamam. Ay sen.
Bunu biz yiyelim ya.
Allah'ım.
<laughs>
Yiyelim ya.
Ateşlere.
At bakayım.
Yürüyorum.
Uf, uf, uf. At ya.
Yalnız nereye dokunsam yağlı ya.
Ay aman.
Nereye dokunsan?
Ama çok güzel olmuş, çok güzel.
Kaymak.
Of of of.
Bir
Bakalım.
Yandı
araştırma.
Almira Hadrovic falan var.
burası.
Tamam kesin genel.
Şuna bakın be.
Tabii evde yoğurt yok.
Yoğurt yok.
Tam olarak bu kısımda yaptığımız şeyi açıklamak istiyorum. Bir şekilde konu Tinder'dan açıldı. Ve dedik ki insanlar Tinder'dan gerçekten tanışıp görüşebiliyor mu? Hani oluyor mu böyle bir şey? Sonra benim adıma Tinder açtık. Fotoğrafları Meriç ve İrem seçti. Benim bir söz söylememe izin verilmedi. Instagram'dan fotoğrafları esas alıp benim adıma Tinder açtık. Benim bir şey yazmama da izin verilmedi. Sadece yorum yaptım. Birkaç taliple çok derin konuşmalar yaşadığımızı belirtmek istiyorum. Çeşme civarındaki. Böyle.
Ne yapsın hoca? Göle maya tutmaya başlamış.
Ne yapsın? Hoca.
Bazı şeyleri böyle kesme işaretiyle ayırsanıza.
<laughs> Dur, göl e. Göl
E?
e. Maya çalma. Dur mayayı
Maya çalmaya. Oradan geçen biri de demiş ki
oradan geçen bir inzibat. Demiş ki bir şey.
Tan niye uyudun ya?
Ay uyumadım uyumadım.
Cennetten çiçek topluyor ya.
istifini bozma.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
İstifini bozma.
O hoca da demiş ki başka.
Hoca da demiş ki
Bu translate'e koyar ki onu.
Hoca da değil.
İstikrarlı bir reis.
aynısını atsana, aynısı.
<laughs> Yoğurt yok. Ne yapsın hoca? Buyurmuş ki <laughs> hoca.
Şimdi büyük harflerle gülelim. Sen de popüler misindir dediğim bilmem değilimdir ya.
O zaman bu iş yatardı.
Sana bir şey diyeyim mi? Güneş balçıkla sıvamaz.
Kanka o kadar güzelsin ki fake sanıyorlar ya. Oo.
Cem Yılmaz esprisi yaptığımızı anlamamış ya.
Anlamadıysan buradan ya.
Moruk gelirsen noktası.
Anlamadıysan
Peki. Çünkü bu hiç kullanılmamış. Sanırım o Deniz'in.
Ha bu Deniz'in mi?
Yo.
Benim mi? Benim diye bir şey yok.
sen
Hepimizin. Saat 5 olmuş. Bakın hava güneş doğacak birazdan. Biz uyumayı tercih etmedik. Şu an uyuyacağız. Sabah kaçta uyanacağımıza dair hiçbir fikrim yok. Ama ve lakin fakat sağlık olsun. Daima. Daimi olarak.
bilmiyorum. Tamam.
Kendisi Mortal Kombat oynuyor.
Turnuva yapacaktık. Ben hepsine yenildim. Ama çok çalışmıştım halbuki. Mesela onların sakinliği ne?
Sen aşırı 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 sinirleniyorsun. Neden böyle?
Bilmiyorum. Yenmek istiyorum.
Hadi be. Of, counterladı.
Uzunlar yanıyor aramızda. Baran Habibimiz.
İyi bir adam bence. İyi adama benziyor yani.
Bir parça. Vallahi ben devenin içine giren adama güvenmem. Hele ki kendi hortum sokana hiç güvenmem.
Ya ben kendim...
Şemsiyeyi bir söksenize ya orada.
Gücü olsam.
Bir oturayım ya.
Hayko Cepkin misin ya?
Hayko cep dinleyeceğim seni.
Arkadaşlar gölgeden tasarruf etmeye çalışıyoruz. Sebepten ötürüdür ki böyle oturmayı seçtik.
Bunu arıyorum paralarımı.
Hadi.
Tolkay.
Yarım saattir şapkam bende demeye çalışıyorum.
Oynayacak mısınız artık?
5 tane şey söylüyorum.
Kimle soru sorun abi.
Tamam, hiç gittin mi?
Hayır, hiç gitmedim. Dürüst oluyoruz değil mi? Yalan söylemiyoruz.
Evet. Gitmek ister misin?
İsterim.
Burada oynadığım soruyu da kısaca bir açıklayacağım. Oyun galiba internette spy yazınca çıkıyor. Yani casus. İşte 4 kişisiniz. Tekiniz spy. Yani casus oluyorsunuz. Neyse. Bu turda ben spy'dım ki nedense sürekli ben spy oluyordum bu arada. Yani site belirliyor kimin spy olduğunu. Neyse bir mekan veriyor. Bu mekanı spy anlamaya çalışıyor ama o sırada diğerleri de spy'in kim olduğunu anlamaya çalışıyor. Hani soru soruyorsun, gittin mi? Şunu yaptın mı? Mesela kafe çıkarsa mesela İrem bana soracak gittin mi diyecek. Ben diyeceğim ki hayır gitmedim. O zaman İrem diyor ki ha spice. Anladınız mı? İrem buradan buraya hiç gittin mi?
<laughs> Yok ya.
<laughs> Gitmedin mi?
Hayır.
Neden?
Neden mi?
Neden ne demek ya?
Nasip olmadı Deniz Spy ya.
İyi dedi ha.
Peki Deniz, buraya girerken para veriyor musun?
Efendim. Vermiyorsun.
<laughs> Bay bay.
<laughs> Tamam.
Deniz, sence burada cinayet soruşturması
Soru sormaya devam mı ediyoruz?
Ya Deniz Spy ya.
yürütülebilir mi?
Neden olmasın?
Deniz Spy diyenler.
Bacaklarım bayağı yanıyor bu arada.
Ya gerçekten mi ya?
Dur ya, bekle hemen oylayamayız.
Ne beklese abi, para vermezsin dedi.
Tamam Deniz.
Ya tamam.
Ha o zaman pardon ya.
Efendim.
Deniz spy ya.
<laughs>
Evet, tahmin et bakalım.
Tahmin edeyim ama yerleri dinlemedim ben. O sırada FaceTime'la uğraşıyordum.
Bayağı FaceTime'ınla uğraşıyorsun ya.
İlgilendirmiyor bu beni.
Yine Bursa.
Kulüp.
Doğu Ekspresi.
Cinayet soruşturması yürütülebilir mi? Boş boşuna demedim ben.
Yürütülür işte, ben de dedim.
Evet.
Nerd.
Nasıl bir tür ya?
Sana yer yok.
Sanıza kardeşim.
Baran'ın ucuna oturamıyor musun?
Karşı. Paranın ucunun neresine oturayım pardon? Arkadaşlar dost kazığı böyle bir şey galiba.
Siga siga ya. Ya Baran ya.
<laughs>
Gibi ya Baran ya.
<laughs>
Çünkü ya bir şeyler atıştıramadık.
Arkadaşlar oturduk yemek söyleyecektik.
Restoran kısmına geçiyorlar akşam.
Oturduk yemek söyleyecektik. Hiçbir şey yok.
Burası. Bu yer.
Restoran kısmına geçmişler. İrem, sana yapılan açıklamayı anlatmak ister misin?
O yüzden şimdi biz...
Sosis tava istedim.
Evet.
Sonra işte adam dedi ki sosis tava yapamıyoruz. Ama çıtır sepeti var. Onun içinde de sosis var. Onu ister misin dedi. Ben de dedim ki yani o zaman <laughs> sosis tava neden?
Tamam kabul.
Adam da dedi ki yok.
Olmuyor. Çünkü restorana geçmişler.
Tamam annem.
O arkaya.
Şuraya.
Evet. Demin oturduk.
Hamur diye.
Adam böyle yaptı.
Var mı ona
Ne yaptı?
Böyle.
sebzelerden neyimiz var?
Maalesef.
Etli semizotu ama. Pişmiş yani.
Yerim. Niye yerim?
Tavuklu semizotu.
Yerim.
Yermiş annem. Ya sırayla bineceğiz diye ya.
Motora ya. Neydi bunun ismi?
Baran'la bindik zaten.
Bal mıydı? Bence memeli mestan.
Önemli olan şunun isteği.
Çok tatlı bunu. Hadi. Aa. Sen ona şarkı mı söyledin ya?
Ne güzel söyledin.
Size ya.
Hadi bir de diğer onata da selam söyle.
<laughs> Size bir keseyim mi şundan?
Diğer onata da selam söyle.
Bu ne? Ne ara bu kadar yenmiş olabilir ki? Gençler merhabalar. Alaçatı'ya gidiyoruz. Çok yürüyecek miyiz Tan Bey?
Yok yok ya. Şimdi şuradan dolmuşa bineceğiz.
Aa, telefonum lagi oldu. Ha?
Şuradan dolmuşa bineceğiz ha.
Kaç dakika sürüyor acaba?
Şuradan.
Aa, kulaklarım mı?
Şurada iniyoruz ya.
Kaç, onu demiyorum ya. Kaç dakika yolculuk sürüyor?
Bir yarım saat sürer ya.
Allah.
Yok yarım saat sürmez ya. Yok ya.
10 dakika ya.
Hadi hadi.
10 dakika.
Maskenin içi de sıcak ha. Aldım başımı.
Gelir ki. O yüzden çağıramam.
Kim? Oo. Düşünsenize sokakta onlardan birini görüyormuşuz ve benim diye tanıyorlar.
<gasps> Anam. O çocuğa o kadar fıkrayı yazdınız. Çocuk yine yani yarın buluşuyor muyuz falan diye cevap verdi.
Ne girebiliyor muyum?
Bokladım. Ondan sonra
Arkadaşlar bugün restoranların gazabına uğruyoruz biraz. Demin bir yere oturduk. Biraz pahalıydı ve biz bunu fark etmedik galiba. Meyve tabağı çekti canım. Ya meyve çekti canım. Meyve tabağı çekti.
tabağın kendisi mi çekti?
<laughs> Benim canım tabak çekti. Dedik ki meyve tabağı alalım. Sonra bir baktım 62 lira, tamam mı? Sonra adam yanımızdan geçerken İrem dedi
Paşa Bahçe.
ki meyve tabağı almayacak mısın ya? Ben de şey dedim, biraz pahalı 62 lira da.
Ama şakalı söyledim. Yani kinayeli söyledim.
Aynen şaka. Ben de kinayeli söyledim de 62 lira da fazla ya.
Aynen işte. Zaten ona bozuldu.
Aynen. Fazla ya dedim. Sonra adam böyle sinirli bir şekilde servis açtı ve bize meyve tabağı ikram etti.
Bize dedi ki biz bir şey istemedik. O da meyve tabağı getirdik falan dedi.
Bu arada yediğim en boktan meyve tabağıydı da.
Hayır bak böyle çeyrek kırmızı elma, çeyrek yeşil elma, çeyrek portakal.
Aynen. Aynen öyle. Biraz sinirlendi reis.
Geliyor.
Şimdi ise değirmene gidiyoruz gençler. Çok şaibeli yollardan gittiğimizin farkında mıyız ya?
Sen de peki Emre acaba? Daha normal. O düştü ya.
Kimse beni takmıyor ki. Değirmen isimli bir yerdeyiz.
Abi evin fotoğraflarının olması çok iyi değil mi ya?
Arkada değirmen.
Arda değil galiba ya.
Alper. Rıza ya, soldaki Rıza. Alper.
Soldaki Rıza'mış lan. Aa gittiler. Alper?
Alper niye ses vermiyor? Alper?
Aa geliyor Alper.
Ses gelmiyor.
Alper?
Alper ne haber ya?
Diğerlerinin çıkması peki.
Nasıl sesimiz geldi? Alper?
Diğerleri çıktı, 5 kişi gelmiyor.
Limon istiyor. Limon istiyor.
Alper?
Allah nerede? Sat komandosu. Arkadaşlar dünyanın en büyük böceği. Üstüne deodorant sıktık.
Ama gözükmüyor. Ha ha çıkıyor çıkıyor çıkıyor.
Ey maşallah.
Demin duvara vurduktan sonra kendini.
Yaprakla alayım mı onu?
Ay alırsam var ya hepimiz yani.
Karet de olabilir mi acaba ya? Harbiden.
Olabilir mi ya?
Daha çok aslan yavrusuna benziyor.
Yürüyor. Ağaca tırmanıyor ya.
Ağaçtan üstümüze atlayacak işte.
Köstebek yavrusu falan mı acaba?
Üstündeki beyazlık gitti.
Aha dur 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 dur.
Ne oluyor? Hayır uçacak.
Vallahi başka bir şey.
Çabuk.
Çullanacak üstüme diye korkuyorum.
Zank diye.
Ani bir kontra atak yapabilir. Peki bu ne?
Gösterdin mi?
Bak.
Deniz araştırsana bunu.
Bilmiyorum. Bu Zorrator muydu? Torrazor muydu?
Ferrator.
Ha, Ferrator olabilir.
Çaksa.
Yoksa bence bak biz vallahi diyorum National Geographic'e başvuralım.
Var mı?
Yeni bir tür bulmuş olabiliriz şu an.
Ya biz Bear Grylls'i bir çağıralım da bunu yesin ya.
Ne yer be?
Harbi.
Bear Grylls'in boğazına kaçar oğlum böyle.
Son.
Nuga'yı versene bana.
Nuga. Nuga arkadaşlar. Hemen son kahvaltımızı ediyoruz. Sancımın yumurtası yalnız kaldı çünkü derste şu an kendisi. İremciğim de gayet mutlu. Yola çıkacağız birazdan. Yol biraz uzun. Umsu.
<laughs> 5 saat minimum.
Kaç saatti? 5 saat. Evet, uyuyacağız inşallah.
TYT'yi yapacaksın değil mi dedi. Hani deneme saatli.
Yapacaksın tabii ki de.
Köpek gibi yapacağım.
Şu anda bir TYT canım istiyor.
Uf. Akar.
Şaka mı yapıyorsun? Ben şu an ne yapmak istiyorum biliyor musunuz?
Ne bileyim.
Ne?
Ben ışınlanmak istiyorum. Ben 5 saat gitmek
Ben de.
Şu an kürek
istemiyorum.
Ben tuvalet idrar kesem aldırmak istiyorum.
tekneye binip
<laughs>
öğlene kadar. Ya siz nasıl çorap giyiyorsunuz yazın ya?
Canım istedi.
Kardeşim neyle giderim eve?
Ya bir de kısa çorap da değil. Ama hakikaten spor çorabı.
İlk defa giydim. Ama ne yapsın ki çocuk?
Ayakkabısını bozo çaldı.
Bak bir ay bir çift ayakkabı getirmişti. Bozo çaldı ayakkabının tekini. Sonra diğer ayakkabının tekini verdim bana.
Al.
Ne güzel.
Bye bye.
Oo. Su dökseymiş arkamızdan.
Salak. Tükür tükür. Şimdi burayı da bir kısa bir açıklayayım. Hava güzel bir ışık olsun. Bir dakika. Uf, aydınlandık. Konuşma yapmayacağım gerçi, sadece açıklayacağım her zamanki gibi. Şimdi göreceğiniz, şimdi tanık edeceğiniz, şimdi izleyeceğiniz kısım için YouTube'da, Instagram'da görüyorsunuz ya havalı editler. Ben bunlara çok özeniyorum. İtiraf ediyorum, çok özeniyorum. Tamam mı? Ki ben zaten YouTube'a ilk başladığımda böyle sanatsal vloglar çekmek istiyordum. Ve öyle başlamıştım zaten. Şimdi çok da biyografi vermeyeyim. Neyse, seviyorum yani böyle şeyler, anladınız mı? Bu arada buramda da şey var, kalem izi var. Video hakkında notlar.
Çalışıyorum gibisinden. Ama emeği görüyor musunuz işte. Böyle bir şey yapmaya çabaladım. Yemin ederim size gördüğüm her şeyi çektim. Annem mesela dışarı çıktığında, dışarı çıkmasına bile gerek yok. Evdeyken bile her detayı çeker. Her şeyi. Anneme dönüştüm bu birkaç gün boyunca. Ne görüyorsam çektim. Ne görüyorsam çektim. Dedim belki en sonunda bir şeyleri birleştirirsem güzel olur. İnşallah olmuştur. Olmadıysa da sağlık olsun. Tamam. Derseniz ki Deniz bu ne, ne alakalı, ne çekmişsin burada? Çektim işte yani çektim onu da koydum. İyi seyirler ve görüşürüz. İyi günler, iyi akşamlar.